Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Günaydın Yiğit. Yiğit bir şeyler atıştırıyor arkadaşlar. Anaokuluna giderken Yiğit götürüyorum. Biraz zorla götürüyorum ama olsun. <laughs> Değil mi? Annesi ona söz verdi. Sonra alacak. İstediği gibi evde oynayabilecek. Ben Yiğit'i bırakacağım. Ondan sonra gidip biraz ekmek türü. Gel anneciğim buraya gel. Dikkat et gel. <coughs> Oy çok yaşa. Ondan sonra ne yapacağız Yiğit? Yiğit akıllı duracak değil mi? Hı? Evet. Ondan sonra ben ekmek türü falan alacağım. Bugün yeğenimiz akşama doğru yola çıkacağı için bir şeyler alacağım. Gerçi doğru öğlen tren galiba olması lazım. Ondan sonra Süleyman da işe gidecek. O çalışıyor. Evet. Değil mi? <laughs> İşe gidecek, çalışacak. Biz Yiğit'le evdeyiz. Sonra tabii ki hava eğer bozmazsa bir hani arkaya çıkarırım. Şimdi adını söylemeyeyim de tutturur. Ondan sonra arkadaşlar bakalım artık görüşürüz bir yerlerde neler alacağız. Da yeğenimize yola dedik ekmek türü falan bir şeyler alalım diyor. Aslında ben hamur işi yapacaktım ama mayam yokmuş. Mayam da olmayınca yapamadım. Aslında ben kendi elimle yapacaktım. Hı, yavaş anne. Gel şuradan geçelim. O yüzden de mecburen bir şeyler alacağım şimdi. Aslında ben kendi elim, hani elimle dedim hamur işleri falan yaparım ama maalesef olmadı istediğim gibi. Çünkü mayam kalmamış. Pazar günleri de hiçbir yerde yok arkadaşlar. Tamam anneciğim. Değil mi? Şimdi ben bir Yiğit'i bırakayım, ondan sonra gene görüşelim arkadaşlar. Evet, şimdi Yiğit kapıyı açacak ama önce burnu akıyor Yiğit'in bu ara. Gel bakayım. Hadi. Hadi bakayım. Hı? Yiğit kapımızı açsın. Burada çipli arkadaşlar, anahtarla girilmiyor. Arkadaşlar ben Yiğit'i bıraktım. Şimdi Netto'ya doğru yürüyorum. Hemen şöyle ekmek türü, hem kahvaltı ekmek alacağım, hem nenemize ekmek alacağım. Hem de <laughs> yeğenimiz yola için ona bir şeyler alacağım. Omam'la da birkaç bir şey değişik alayım. Ekmek kahvaltıda yesin. Geçerken bırakacağım. Gerçi anahtarı evde ama önce eve uğrarım. Anahtarımı alırım, <laughs> Oma'ya giderim. Yani böyle arkadaşlar koşturuyorum. Araba geçsin de. <laughs> Araba geçiyor arkadaşlar. Ondan sonra da kahvaltı falan hazırlayacağım. Yemek falan hani şey yapacağım hemen. Çünkü rahatça kahvaltısını yapsam, o yüzden biraz acele ediyorum. Bakalım. Şöyle bir gideyim. Vallahi hava güzel duruyor arkadaşlar ama öğleden sonra diyor gene yağmur var. Dün de öyleydi, o şekilde yağmurluydu hava. Hava iyi olursa sonra öğleden sonra hani iyiydi. Biraz bahçeye mahçeye çıkarırım arkadaşlar. Valla şöyle hemen hızlı hızlı gidiyorum. Şöyle Netto'ya da gireyim. Netto'da da bu ara hep aynı şeyler var zaten de. O yüzden hani fazla çekmiyorum.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ben geri Netto'dan çıktım. Vallahi bir sinir oldum, bir sinir oldum şey. Ekmek alacağım dedim ya size, ekmek alacağım, Brötchen alacağım, Oma'ya da alacağım. Bana şey yapıyor, niye seçiyor, şey yapıyorsun, hepsi taze. Taze olabilir dedim ama yaşlı kadın yiyecek, hani yumuşak olması için bakıyorum. Özellikle eldivenler var ve sangılar var almak için. Çok sinir oldum. Hatta dedim sen ne diyorsun ya da ne saçmalıyorsun dedim. Çalışanla ne Almancası var ne bir şey var. Gerçekten Netto'da çalışanlar sıfır arkadaşlar. Çok sinir oldum. Hatta dedim al dedim. Hatta öbür işçisine de şikayet ettim. Dedim tezlikler dedim normal değil hani. Ben her zaman buraya geliyorum alıyorum ve bir yaşlı kadın yiyecek bunu. Onun için diyorum ya arkadaşlar bazen gerçekten normal değil. Şimdi otobüste bekliyorum. Hiç de almadım. Hepsini bıraktım. Ben Lidl'e giderim. Lidl'den alacağım şimdi. Gerçekten sinir oldum bugün. Gerçekten. Otobüs gelsin. Ondan sonra gidelim. Arkadaşlar şimdi geri Lidl'e geldim. Vallahi Lidl en iyisi Lidl. <laughs> Ne olursa olsun. Şimdi ekmek falan alacağım. Bakayım. Ne alsam neye bakıyorum yol için çocuğa. Şöyle bir bakayım ben arkadaşlar ekmek türlerine. Evet arkadaşlar biz Lidl'den geldik. Hatta Süleyman beni duraktan dedi ben seni geleyim alayım dedi. Neler aldım şöyle göstereyim Lidl'den. Şöyle iki tane Yiğit bunu seviyor. İki tane su aldım. Üç tane şöyle süt aldım ama açtık birini bile. Sürme peynir aldım, yumurta aldım. Ondan sonra mascarpone aldım, Schlagsahne aldım. Yani sıvı krema aldım. Kuak aldım. Biliyorsunuz mayam yok demiştim. Maya aldım. Bir de kuru maya aldım. Şöyle pudinglerim bitmişti. Puding aldım. Bir de 3 tane süt daha aldım. Bir de şu kedi dilinden aldım. Çünkü yarın için tiramisu pastası yapacağım. Yani çünkü yarın misafirim var arkadaşlar. Tiramisu pastası yapacağım akşam. Çünkü çok güzel oluyor benim kedi. Çok seviyorlar. Yani aldıklarımız bu kadar arkadaşlar. Vallahi yalan söyleyeyim. Ha bir de su aldım. Ekmekler vardı biliyorsunuz. Oman'ınkini verdim. De vardı biliyorsunuz. Şöyle kameramı çevireyim dedim. Oman'ınkini hemen verdim. Biz kahvaltımızı falan da yaptık arkadaşlar. Ben şunları kaldıracağım. Ondan sonra yeğenimiz gidecek çünkü onun çantasını hazırladım. Ekmeğini koydum. Suyunu da koydum. Her şeyini koydum. Birazdan da hem Yiğit'i de almaya gelirim. Falan saat şu an 12. Yani saat hızlı geçiyor. Onları halledeceğim. Dediğim gibi şunları hepsini bir yerleştireyim. Bir pakette su aldım. Hatta normal su yoktu diye asitli aldım mecburen. Bugün yeğenimiz gittikten sonra komple evi bir temizleyeceğim. Çünkü yarın misafirim var. Hazırlıklar yapacağım. Bir şeyler hazırlayacağım ama önce bir çamaşırlarım falan var. Onları halledeceğim. Yiğit'i alacağım. Yiğit'i yedireceğim. Zaten akşam çabuk oluyor. Ama Yiğit çok şaşıracak şimdi amcası gidince. Amca amca diye hep akşam söylüyor ya. Olsun. Gene gelecek zaten. O yüzden arkadaşlar şu şekilde. Ben şimdi birazcık oturayım. Gidecekler çünkü birazdan. Ben dedim Yiğit'in beni anaokuluna atarsınız. Artık yani böyle arkadaşlar. Sonra gene görüşürüz. Arkadaşlar ben Yiğit'i <laughs> anaokuldan yani Kindergarten'dan aldım. Değil mi Yiğit? Ama çok yorulmuş.
Ha? Bir gün illa Superman giymek istemişti. Superman giyindirdik. Eve doğru gidiyoruz. Saat şu an 2'ye geliyor arkadaşlar. Ben habire koşturuyorum. <laughs> Eve gideyim, biraz işlerimi halledeceğim. İşlerim var. Onları yapacağım değil mi anneciğim? Alles gut Yiğit? Hı? Çok yorulmuş. <laughs> Evet, biz eve gidelim de arkadaşlar, bakalım artık. Oy, bir daha bak bir karardı birden. Yağmur yağacak herhalde. Allah. Almanya havası boşa demiyorlar gerçekten. <laughs> Şekil hemen size göstereyim. Şöyle biraz Yiğit'in dolabın içlerini düzelttim. Şu şekilde. Burada işte çamaşır çorapları var. Şurada böyle kıvır zıvırları var Yiğit'in. Şöyle dolabını biraz düzelttim. Ütü de yapacağım da arkadaşlar. Çamaşırları hep ütülenmesi lazım Yiğit'in de. Şu şekilde düzelttim. Neler yaptım ondan sonra Yiğit'in oyuncak bölümünü düzelttim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir haftadır el atamadım. Hani misafirden dolayı tabii ki de. Şöyle buraları bir düzelttim. Şurada <laughs> Yiğit'in zaten şeyleri, kıvır zıvırları var. Oyuncakları var arkadaşlar şu şekilde. Camın önündeki şeyleri buraya aldım. Çünkü cam açıldıkça düşünce Yiğit kızıyordu. O yüzden onlara buraya aldık legolarını. Daha burada legoları var arkadaşlar, yapılacak. Bakın. Büyük yaş için ama olsun. Hani Yiğit'e yardım ediyoruz biz. Şu şekilde böyle hazırladım. Bunun yarı parçası dolabın içindeydi. Onu çıkarttım. Ekledim. Yiğit'in daha rahat olsun diye. Şu şekilde dolabın kapağını unutmuşum kapatmaya.
Yani böyle arkadaşlar, Yiğit'in odasını da bitirdim. Şimdi biraz da diğer odaları yapacağım ben. Arkadaşlar ben şimdi ne yapıyorum? Bir de çikolatalı kek yapacağım. Ondan sonra tiramisu yapacağım. Ama tiramisu'yu biliyorsunuz öbür videomda paylaştığım için onu bir daha hani çekmeyeceğim. Ama dedim şöyle kekimi yaparken sizlerle beraber yapalım dedim. Yumurtayı hemen getireyim. Yumurtayı unutmuşum. Evet, şöyle 3 tane yumurtamı kırdım getirdim arkadaşlar. Benim bu bardaklarım 150 gramlık arkadaşlar. Çünkü fazla yapmayacağım. Çünkü kek kalıbım biraz küçük olduğu için. O yüzden de bir çay bardağı şöyle şekerimi ilave edeceğim. Ondan sonra da çırpacağım. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi yumurtayla şekeri çırptım arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyorum? Bir çay bardağı aynı şekilde 150 gramlık sıvı yağım var. 2 çay bardağı süt koyuyorum arkadaşlar ben. Ondan sonra ne katıyorum? Biraz portakal tadı olması için çikolatalı kek yapıyorum bu arada. Şunu hemen bir açayım bir dakika. Çikolatalı kek yapacağım. Şimdi portakal da güzel oluyor arkadaşlar. Almanya'da yaşayanlar belki bilir. Böyle genellikle bu Noel tatillerinde olur. Hazır satılıyor hatta böyle kekler. Bir pakette kabartma tozu. Ve bir pakette vanilya şekeri. Yani standart bir kek tarifi. Ve kakao katacağım ben. Çünkü sırf çikolatalı yapacağım. Neyse bu arada şey bulamıyorum bu ara. Pasta kakaoları oluyor arkadaşlar. Alman dükkanlarında yok da bakkala gitmem lazım. Şöyle biraz fazla katayım. Şu şekil. Şöyle bunu aynı şekilde çırpacağım. Şöyle kabımı da yağladım arkadaşlar. Hemen şöyle onu da ekleyeceğim. Ben kıvamımı bildiğim için hani göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Genellikle şöyle 3 su bardağı kadar giriyor. Şöyle biraz karıştırayım ki şey olmasın, sıçramasın. Şu şekilde bunu da hazırlayayım. Ondan sonra kek kalıbına alıp fırına atacağım. Şöyle kek kalıbına da koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra da 180 derece 45 dakika pişirmeye bırakacağım. Hatta bir tane daha ufak bir kek kalıbım daha var. Onu da alacağım. Çünkü buna yoksa taşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim kekim fırından çıktı. Hatta ben soğumaya da bıraktım. Üzerine şöyle glazur oluyor arkadaşlar. Yani böyle sıvı krema gibi bir şey bu. Ne yapıyorum? Pudra şekerle limonu. Hani pudra şekerle limonu birleştiriyorsun. Pastalarınızın, keklerin, böyle kurabiyelerin üstüne gerçekten çok güzel oluyor kuruyunca. Ben de dedim ki şöyle hani çikolata kekimin üzerine yapacağım. Ve üzerine badem parçaları atacağım. Şöyle biraz süreyim. Şöyle şekil hani üzerinde olmasını istiyorum arkadaşlar hani. Öyle söyleyeyim.
Şu şekilde yapacağım. Üzerine dediğim gibi şöyle hani badem atacağım. Şöyle. Hani görüntü güzel olması için. Şu şekilde hepsini bir hazırlayayım. Ondan sonra size göstereyim devam. Evet arkadaşlar, şu şekil tamamen kuruduktan sonra da servis tabağına alacağım. Hele birazcık birazcık daha böyle kurusun. Tam kurusun ki hani kendini çeksin. Çünkü tam kuruması lazım. Gerçi hemen kuruyor da işlem yaparken hızlı yapmamız <laughs> lazım. Çabuk kuruyor çünkü bu. Şöyle kurusun, ondan sonra servis tabağına alacağım. Kim yaptı? Saçlara bak. Huu, babanın saçları öyle mi Yiğit? Evet. <laughs>
Sexy. Sexy.
Ne?
Sexy. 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 Ist so cool.
Wow. Yiğit ne güzel boyuyor. Wow. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba diyelim. Şöyle ben ne yaptım? Valla temizliği çoğunu yaptım, bitirdim. Mutfağımın dışını falan sildim. Evi falan temizledim. Yiğit yemeğini falan yedi. Şimdi oyun oynuyor. Saat şu an 9'a geliyor arkadaşlar. Dedim bir de kapanış yapayım. Ben bayağı bir şeyler yaptım şöyle. Bakın size de. Bunları hazırladım çünkü yarın benim misafirim var arkadaşlar. Çok özel biri geliyor. O yüzden şöyle kekimi yaptım, hazırladım, onu da paketledim. Böyle güzel sunum tabaklarıma koydum. Bunları böyle hazırladım ki hani yarın erken saatte gelecek. Yiğit anaokulundan gelmeye doğru. Hatta Yiğit de çok sevinecek. Şu şekilde hazırladım. Tiramisu'mu da yaptım. Sadece shorts olarak çektim. Ondan sonra puding brezel'im vardı. Alman pastası da vardı. Buzlukta dondurmuşum. Ondan da çıkarttım. Yarın da yemeklerimi falan yaparım. Böyle hafif bir şeyler yapacağım zaten. Hani böyle ağır bir şeyler yapmayacağım. Bakalım. İçli köftem falan da var. Onlardan da yaparım. Böyle bir şeyler hazırlayacağım. Ne yalan söyleyeyim. Yani böyle çoğu işim bitip çamaşır makinem çalışıyor arkadaşlar. Daha iki makinem daha var ama onları yıkayacağım. Onlar büyük parçalar. Onları bahçeye asacağım yani hava iyi diye. Yoksa ben kapıların üstüne atıyorum. Vallahi mecburum, ne yapayım. Yani mecburiyetten kapıların üstüne de atıyorum.
Her yer toparladığım, Yiğit'in odası bitti. Banyoyu temizledim. Mutfağımı temizledim. Gerçi tam böyle dip köşe daha yapmadım ama böyle hani kabasından tabii ki köşeleri falan her zaman alıyorum. Sadece nedir işte bir daha hani böyle dıştan içten hani bir temizlik yapmam lazım. Ama o da misafirlerim hepsini ağırlayıp bittikten sonra da arkadaşlar. Ne oldu? Doktor McWheelie'yi açtı arkadaşlar. Reklam değildi tabii ki de. Şimdi çizgi film içine reklam. Bakın kapıların üstüne de astım. Bir tane böyle çizgi film var. Nasıl diyeyim şey böyle. Araba tamircisi bilmem neyse hani. Yiğit de birazdan yatar zaten. Çünkü yarın anaokulu var. Birazcık daha oynasın. O yatar. Bu arada ben de işte çamaşırlarımı falan derken hepsini ayarlıyorum. Bir daha böyle sıkma yapıyorum ki arkadaşlar hani şey olsun. Nasıl diyeyim? Hani çabuk tez kuruması için. Allah havamız pek de şahane değil ama şurada çiçeklerim kurumuş bakın. Bunları almam lazım. Yani kesmem lazım. Kuruyanları çünkü yenileri çıkıyor. Altlarına diplerine şey aldım ben arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Bu böyle bitkiseller içinmiş. Böyle yeşil şey çiçekleri besliyormuş. Onu koyduğumdan beri, su verdiğimden beri yenileri çıkıyor. Bakın şu kuruları şuradan kesiyorum. Hani şöyle sadece şuraya kadar kesiyor. Onları da yapmam lazım bakın. Şunlar da artık zaten yavaş yavaş mevsimi gidiyor. Aslında şunlar yazlık kışlık, bakalım bir daha açacak mı bilmiyorum ama onların da hep tepelerinden almayı düşünüyorum. Hani buraya da her zaman bakın kahvelerimi de atıyorum. Yani böyle arkadaşlar. Ama şöyle duruş da güzel. Böyle güzel duruyor. Akşam oluyor gerçekten arkadaşlar. Bu ara biliyorsunuz bahçeye de inemedim. Bahçeyi de yapmam lazım biraz. Çünkü o gün Süleyman inmişti çocuk Yiğit'le. O da biraz oyuncakları görüyorsunuz. Ben asla bırakmam ama ben hayatta olsa ben bırakmam. Bir de bu arada lambalarıma da soran olmuş. Ben çok memnunum. Işıklandırmadan dolayı diyeyim hani çok memnunum. Hani ışıklandırmadan dolayı ben çok memnunum. Arada olsun hani şeyde olsun, oturma odasında olsun. Gerçekten de bakın hani gayet de güzel aydınlık oluyor. Mutfağımınkine de böyle şey olduğundan, mutfağım kırmızı olduğu için yansıyınca biraz kırmızılık veriyor bakın. Ama o benim mutfağımla alakalı. <laughs> Ama çok da güzel duruyor, aydınlık oluyor. Oturma odası da aynı şekilde. O yüzden lambalarımdan memnunum. Ne yalan söyleyeyim hani Gayet de memnunum arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Tripodla uğraşmama gerek kalmadı. Hani ışık yapıyordum ya ayrıyetten. Ona gerek kalmadı. Her yerim aydın oluyor artık. O yönü güzel oldu. Biliyorsunuz sürekli yok tripod takıyordum, bunu takıyordum. Hani ışık olsun, şu olsun diye ama artık gerek kalmadı çünkü çok iyi oluyor. Süleyman işte çalışıyor arkadaşlar. Yeğenini bıraktıktan sonra işe gittiydi. Dönere. O orada. Şimdi ben duş alacağım. Yiğit'i duş aldıracağım. Ondan sonra Yiğit'in yatağını açarım arkadaşlar. Yarın çünkü hazırlıklarıma devam edeceğim. Biliyorsunuz ki misafirim var. Yemek aparatif şeyler yapacağım. Böyle ağır şeyler yapmayacağım. Hafif şeyler yapacağım. Poğaça yapacağım. Sabah hamurumu yoğurayım ki ben Yiğit'i bırakıp gelene kadar diyorum hani mayalansın. Bakalım. Yani böyle arkadaşlar. O yüzden bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.